Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Funky Bay'i tanıtacağız. Oyunumuz açıldı arkadaşlar. Oyunumuz göründüğü gibi bir Farmville uygulaması. Şöyle hemen dolduralım. Diğerlerine nazaran görselleri biraz daha iyi gibi duruyor. Ee, tek bir eksisi var diye düşünüyorum. O da İngilizce oluşu. Türkçe dil seçeneği yok. Elmasımızı bitirelim. Biraz da tavuklarımızı yem atalım. Oyunumuzda ne hilesi var arkadaşlar? Oyunumuzda sınırsız alışveriş hilesi var. İstediğimiz takdirde alışveriş yapabiliyoruz. Ve böylelikle hızlı ve geliştirmiş oluyoruz kendimizi. Hemen bitirelim şu bölümleri de, ineklerimizi de alalım. Onu da hemen size göstereyim arkadaşlar şuradan alımlarımızı. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde istediğimiz kadar elmas ve istediğimiz kadar da altın alabilme şansımız var. Hemen bakalım ne istiyor. Oyunumuz gördüğünüz gibi bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve by bye.